Hepinize yeni bir God of War videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte God of War'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer kanalımıza abone değilsen de hala abone olmayı açarak daha fazla bu türde video kaçırmadan izleyebilirsiniz. Az önce bir şey dedim ama ne dedim ben de bilmiyorum. En son şurada bir tane şarkı söyleyen teyze vardı. Onu geçtiydik. Şimdi yolumuza dümdüz devam edeceğiz sanırım. Hadi bakalım gidelim. Şuradan şöyle hop hop atladım gitti. Gel sırtıma bin hemen. Hemen bin. Aman diyeyim kendini zıplama, tamam mı sen? Junior seni. Hemen sırtıma biniyor, ne kadar beleşçi.
Look up there.
Yukarı bak.
I guess we need to get back up there. But how?
Galiba oraya geri çıkmam gerekiyor. Ama nasıl?
Follow me.
Beni takip et. Kratos sen biliyorsun da ben mi bilmiyorum yolu? Buraya atlayamayız ki. Buradan gideceğiz, gel. Hop. Burada bir şey var. Bu ne? Sandık herhalde. Aa harbi. Oh çök çök çök. Ne?
He can no longer use it.
Artık bunu kullanamaz.
We can.
Ama biz kullanırız. Artı bir. Bence de mantıklı. Şimdi ben hangi yola gideceğim sorması ayıp. Diyeceğim. Buradan gidemiyorum. Evet. Aa, aa. Oğlum seni baltası bile döverim ha. Sen hayırdır? Burada balta vardır, şunu da alayım. Şey balta diyorum.
It's sealed by rune magic.
Büyüsüyle mi öğrenmiş? Yani nasıl açacağız? Sen aç. Sen de mi açamıyorsun? Lan şuna sıkacağım manyak ha. Ne yapacağız ya? Biz bunu nasıl açacağız? Açamayacağız. Oho bana ne? Bakayım şunu fırlatalım.
Earlier, you said people might try and rob us.
Önceden millet bizi soymaya çalıştığını söylemiştim.
I'll kill them if they try. I'm not afraid.
If we encounter men, you will stay out of it.
O önceden kaldı.
Understand?
But I can fight.
Hadi geçelim.
You will stay out of it, boy.
Gel.
Speak no more of this.
Burada bir şey var. Aa açtım la. Yok lan açamadım. Tüh. Bir dakika. Onu nasıl bir harfini ne yaptım az önce? Nasıl yaptım bilmiyorum, böyle çaktırma. Sandığı nasıl açacağız abi? Az önce bir yere dokundum, bir harfini giydim. Burada bir hafta falan var acaba. Aa burada yol var, bir dakika. <laughs> Cüm gelsene buraya.
Niye sizin yanınıza kadar ateş mi geliyor? Gelsin. Hop. Hadi bakayım. Sık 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 sık. Ha. Of acıdı. Bir arkamızdan mı geliyor? Gel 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 gel. Aa, ne oldu? Ha? Hani arkalıyordun beni. Dur. Al bakayım baltayı. Ver kardeşime baltayı. Sana da ondan. Tamam güzel. O sandığı ben alamadım ya. O içimde kaldı ama bak. Aa burada var oğlum bir yol. Aa öyle. Vallahi burada bir şeyler var. Orada bir yol var. Değişik değişik yollar çıkıyor hocam burada. Bu ne? Aç bakayım.
Look here.
Buraya bak evlat.
It says his name is Hrungnir. Mother told me about him. A giant warrior made of stone.
Annem ama besmiyor işte. Taştan yapılma bir şey.
Looks like he was in a pretty big battle. Odin's there, Thor, even the World Serpent.
Thor, hatta dünya yılanı.
Oh, Thor must have smashed his head apart.
Of.
See?
Gördün mü?
But look, Hrungnir's body squished him.
Loki de burada mı?
Idiot.
Salak. Ha. Yani bir işe yaramadı mı? Ben şeyi arıyordum ama. Şu vardı ya bir tane sandık, onu açacak yol arıyordum ama neyse. Gel bakayım şuradan çıkalım. Ha burada bir şey var. Aa sandık. Ver bakayım. Hop güzel cukkaladık abi. Başka? Öldün mü la sen? Ölürsen bir daha ne olur sanki. Burada bir şey var.
Boy.
Evlat.
Yes, sir.
Evet efendim. Şunu sen al.
I've seen this language before.
Aldı vallahi. Ne işe yaradığını bilmeyip alıyor ama hadi hayırlısı. Hadi gidelim gel. Ya biz sandığı açamadık ya şuradakini. Onun parçaları kim bilir nerede. Neyse biz yolumuza devam edelim abi. Burada baya büyük bir sandık var. Açsak güzel bir şeyler çıkabilir ama açamıyoruz. Cum gel. Bak burada da beleş bir sandık var. Her tarafta beleş sandık var ha. Hey. Bu da cukkaladım. Karşıda ip var. Ne oldu? Sana da ne iste? Çocuğum şuna ok at.
Almost ready.
Yahu. Bak şimdi şöyle vuruyorsun, alıyorsun, kırıyorsun bunu. Hop. Hadi bakayım.
Whoa.
Vay. Yapıyoruz bir şeyle. Lan bu dayı.
Take her down, boy!
Çocuğum. Düşün düşün.
Sorry, can't.
Acıdı ama bu. Hadi bakayım. Ha ha ha. Ne la? Gel la. Ne oldu?
But not for your arrow! Fire!
Daha değil. Değil. Oğlum. Aha gel buraya gel. Al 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 al. Gel buraya gel. Gel lan kaçma. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Oklarım. Oğlum azıcık ok at. Ben de şunu vurayım.
Can't yet.
Ah acıyor. Ok at, ok at. Kaçıyor. Nereye kaçtı? Oğlum sen ne mi yapıyorsun? Haha helal lan.
Believe we got through that.
Bunu atacağım yenerim.
Yet we are still here.
Yine de hala ayaktayız. Helal lan. Ben de şunları toplayayım. Bazen işe yarıyor ha küçük junior. Bizim öfke bir işe yarıyor ama ben hala o öfkenin ne işe yaradığını tam çözemedim. Baltayı bırakıyor, yumruk pat küt çöküyor yani adamlara. Çocuğum gel, burada şey var. Şunu ben açayım ben. Şöyle S ile indirecektim bunu değil mi? Sonra abi. Bir dakika. Şunu bak şuraya atacaksın. Hah bak.
You did it.
Ya ben zaten başarırım ki. Yani ben koskoca çakma torum yani. Gel şurayı açalım. Nista. Sana da Nista.
Oh, what's that smell?
Nista. Bu koku da ne? Valla ben de bilmiyorum. Ama bizim düşman zombi... Ay.
Are they Hellwalkers? They're untouched. Look.
Birleşmemiş ama.
Someone start the fires!
Güzel açacaksın. Bu ne lan?
Sigmund, your knives! So many days without meat.
Et yemeli çok olmuş diyor.
Meat?
Et mi dur biz mi yani?
Wait, us?
Behind me.
Arkama Bunlar diğerleri gibi değişiyorsa.
What if they change like the others? We'll have to keep them alive. Strip off their meat.
Oğlum ben Kratos.
At a time.
This fight is mine alone.
Bu kavgada tekim.
Aha. Oğlum bak. Bak. Sen ne yapıyorsun lan? Bak. Al. Lan sen. Baba yardım et. Bir saniye çocuğum. Ve kendimi de kurt.
Atreus!
Atreus helal lan Atreus. Lan. Atreus.
Boy?
Evlat. Ne oldu? Adamın gözlerine baka kalmışsın. İşi yok, kalk. He. Ne oldu, ağladın mı sen? Sen ağladın mı sen? He. Ne oldu? İki adam vurunca ağladın mı? <laughs> Dertlendin mi? Lan bir tane adama ok vurdun alt tarafı ya. Başımıza bela olacak bu çocuk ya. He.
Close your heart to it.
Yeni onu kapat. Sen de. <laughs> Gel o halde.
Come then. We have a long journey ahead.
Oğlum sen kimsin? Ne oluyor lan? Oğlum bunlar geri canlanıyor.
Wait here.
Burada bekle.
I will handle this.
Tamam. Gel lan. Al lan. Al al al. Gel gel gel. Kim kaldı? Neredesiniz oğlum?
They came back. They came back.
Geri döndüler.
It is finished.
İşte bitti.
I want to leave here.
Then collect yourself.
Zaman toparla kendini.
We must find a way out.
Oğlum bu kadar mıydı lan?
Here.
Oğlum hemen korktunuz lan. Neyse ki gidelim çocuğum. Ben buradan gideceğiz. Burada sandık falan var mı? Yok. Lan girsene çocuğum. Gel şuradan gidelim. Gel. Ben buradan niye gidiyorum?
That chain.
Bu zincir. Olmuyor.
There is always a way out.
Her zaman çıkış yolu vardır.
Go drop the chain.
Zincir al.
Okay.
Gel seni kaldırayım. Şeye döndü, Uncharted'da da kaldırıyorduk böyle bizimki. Ya hadi ya, bir ayağını uzatamadın. Ne kadar nazlandın. Allah Allah. Sen beni kaldıraydın, ben çıkaydım. Ben kalkamıyorum, ben ağırım. Hadi. Bak arkandan ittiririm ha. İt lan. İt lan oğlum. Bak şurada.
Aha lay lay lom keyif yapıyor. Oğlum gitsene. Ya bu çocuk manyak ya.
Atreus, the chain.
Atreus. Zincir.
The chain.
Aynen zincir. Hadi hadi.
You are in your head, boy.
Çok kafana takıyorsun.
Let it go.
Bırak gitsin.
He would have killed you.
I know, I had to do it.
Tam öyle yapmalıydım.
I do know that, I just...
Diyorum sadece. Lan zinciri getireceksin ne?
Then we will go home, boy.
What?
Ne?
To give up this easily. So close to the start.
Wait, no.
Dur hayır.
I'm not giving up. I can do this.
Pes etmiyorum, bunu yapabilirim. O zaman hadi at artık şu zinciri.
I just have to, you know, catch my breath.
Yeter la, bir zincir atacak. Ne naz yaptı ya.
Come on up. I'm ready.
Alırım. Lan atsana. Bak kafana torun baltasını atarım ha. Geliyorum. Bir şey istedik. Atmadı gitti. Neyse bak hala dert lan. Kafanı kaldırsana oğlum. Benimle konuşurken bana bak. Şş, alo. Alo. Bakmazsan bakma lan. Senin tribini mi çekeceğiz? Ben gidiyorum. Bak hemen sırtıma geliyor ya.
Listen to me. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy.
Onun için düşmana acımaması gerekir. Yani.
The road ahead is long and unforgiving.
Uzun ve hata affetmez.
No place for a boy.
Sırtıma binince hemen mutluluğu yerine geldi bu çocuğun.
You must be a warrior.
Ben bu çocuğun kafasını nasıl çalıştığını hala anlayamadım.
I understand.
Neyse. Neyse. Şimdi agalar bizim silahlarda var mı yeni geliştirilebilen bir şey? Zırh, şu çocuğa bir yazık zırh Allah lan. Çocuk dertlendi ha. Ya da yetenek mi alabiliyoruz? Şu an bak 800 lira param var. İstediğimiz bir şey açabiliyoruz. Zırhta henüz maalesef bir şeyler yok. Ne yok bilmiyorum. Çocuğun zırhına geçemiyorum bak. Çocuğa geçiş yok mu abi? Tuşu etmedin. Ha geçemiyorum. Niye çocuğa geçemiyorum? Çocukcuğum kusura bakma sana geçemiyorum valla, oyun izin vermiyor. Sen henüz kapalıymışsın, oyun öyle diyor. Neyse ben yetenek olarak kendimi mesela basılı tut diyor. Tamam. Abi şunu şöyle satın aldım gitti. Hadi bakayım. Tamam. Aa sandık.
Get up and move your ass!
Brok değil ya.
I'll kick you square in the ringer, you don't move.
Nasıl?
Come on!
Gene hangi deli konuşuyor ya?
Ah, no! What you waiting for?
Bekle, sürünsene be gidelim hadi.
Come on already! Let's go!
Abi ne yapıyorsun?
Ah!
Lan vurmasana.
Can't get this slow-eyed cocklump to cross the bridge.
Bu herif gözü kelle köprü geçirtemiyorum.
It's because she's scared of something in the trees over there.
Şuradaki ağaçta bulunan bir şeyden korkmuş.
There's what now?
Ha.
Father, throw your axe at those trees on the other side of the bridge.
Balta köprü tarafındaki şu ağaçlara fırlat.
The ones with the white trunks.
Beyaz gövdeli olanlara. Tamam.
You were right.
Haklıymışsın.
Say, you must be smart or something, boy.
Harbi akıllıymışsın oğlum. Senin kafan nasıl çalışıyor ah bilsem.
You are a boy, aren't you?
Olansın değil mi?
Huh?
Herhalde öyledir.
She have a name?
Birisi var mı?
I don't know.
Bilmem.
Rude bastard ain't ever asked mine, so I ain't ever asked hers.
O benimkisi, o benimkisi.
Ah! Ha!
What's yours?
Ne?
Brok.
Brok.
Vera Logan.
Huh. Say, you're not gonna believe me, but that axe you got, it was me what made her.
Baksana bana yemeyeceksin ama senin şu balta var ya. He, parayla satmıyorum vallahi istersen. Onu yapan bendim. Ben bakarım.
Me and my brother.
Yalanını sevsinler mi?
Was one of our best. So don't let nobody else go work on her except for us two.
Ailenin ikimizden başkasının çalışmasına izin verme.
Yeah!
<laughs>
You gotta handle her special, or she'll wreck beyond fixing.
Kayış da var.
I can enhance her for you right now if it so pleases you, son of a bitch.
O da memnun sanma, hemen geliştirebilirim. Senin yarayı.
So what say you?
Ne diyorsun?
Ah!
You are right.
Haklısın, sana inanmıyorum.
I do not believe you. Come, boy.
Gel eve.
There's a rune in the shape of a fork under the grip.
Arkamdan.
No, digger beat ya dumber. That was our brand, my brother and me, before we split.
Gerisi burada benim.
I got half of it right here, see?
Ne yapacaksın oğlum, onu oraya mı takacaksın?
Look, you want I should upgrade her or not?
İstiyor musun, istemiyor musun?
Very well.
Peki geliştirsene.
I expect an improvement.
Uçurabilir mi benim balta? Uçma gücü getir.
So, where's the other half of the brand?
Oh, my dumb brother's got it.
Arkadaşlar ama yeteneğin hepsi bende var.
But I got all the talent. Look!
Oğlum baltamı bozarsan kafanı yerim.
What'll it be?
Geçemesine gittim. Tıkladım. Brok sana donmuş alev verdi. Bu ender buna bir karakter. Pençe yay diyor. B. O dediğinden aynen aynen. H geliştir donmuş alev. E. H. Of. Yolda ama ben. Yeterli kaynak yok. Tamam. Göğüs zırhı. Of erkek ya. Bence şu daha iyi. Başka ne var?
Bence şu yani. Dayıcım bana bir tane şundan yapsana sen.
But there's quality material.
Of, kaliteli malzemeden yapılır.
Rate you're going, might last a day.
Yalanını sevsinler mi? Nasıl satarım diye düşünüyorsun ha. Allah. Da başka şeyler de var. Lan bizim çocuğa da bir şey yaptırak lan. Yazık çocuğa yazık. Göz zırhı. Bu ne? Pençe yay.
What'll it be, Shorty?
Of. Çocuk sana da geliştiriyorum. Hadi iyisine.
Shoot your old man now, or me.
Hadi bak seninkine de yaptım bir şeyler ha. Adam ol yoksa bir daha yaptırmam.
You think what you want?
Ya ne diyorsun ya? Atıyor zırhı.
What can I get you, you little fart?
Sen zırhı da inşallah bir dahakine. Ve güzel bir şey yapalım. Kırmızı olabilir bak. Yani ayarlarız.
Well, don't look now, but our friends who were hiding in the trees are back for more.
Önümüze bakma ama aşağıda saklan dostlarımız daha fazla geri dönmüş.
Go on, give that axe a twirl.
Hadi salla bakalım şu baltayı.
You got room for me behind there?
Al lan.
Somebody don't break nothing.
Al lan.
You see? See what my touch brought?
Aha. Gördün mü?
Adequate. Adequate. You know what's adequate? That footwork, you stepping shit.
Oğlum baltanın rengi mi değişti? Ne oldu? Bir dakika. Allah. Gel. Al. Yalnız bir şey değil mi? Balta güzel oldu.
Say, your paw can kill.
Senin peder öldürmeyi beceriyor.
You gonna learn to do that too?
Sen de öğrendin mi peki? Tabi lan.
I'm not sure.
This road, it leads to the mountain.
Emin değilim mi? Daha mı gidiyor?
Should put you in the right direction, sure. Want to see my wares again?
Ve Bırak.
Brok,
Fuck else you need?
Gene ne var lan?
how come your brother's got half your brand?
Nasıl oldu?
'Cause I ain't in a working relationship with that footlicker no more.
Değiliz.
I wasn't about to let him use it without me, and he likewise.
Değilim. Keza o da bana.
Only thing to do was split the brand 50-50 down the middle.
E ben nasıl kullanıyorum ya?
Guess that was the last thing we saw eye to eye on. What, you want a hug?
Ha.
Hit the road.
Evet. Yola koy. Niye la bir kucaklaşak?
Sorry.
Be extra careful out there, you two.
İkiniz orada ekstra dikkatli olun.
The roads are teeming with more than usual complement of dead assholes lately.
Ya sus lan. Sus lan. Neyse param yok.
We've noticed.
Para, ben gidiyorum.
Any idea where they're coming from?
Maybe they ran out of runes in hell.
Sen kes. Tabi sus. Kafana atarım bak.
Or could be Odin stirring up.
Come.
Coming.
Gel. Aha. Çenesi düşük, çenesi düşük. Tamam. Ha. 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 Hadi gidelim, gel gel. Bununla fazla dedikodu yapmaya.
Come.
It was nice meeting you, Brok. I'll be thinking of a name for your beast.
Allah henüz bu tarafa gidemiyor.
How about I name her fucking Gratitude? Hey, fucking Gratitude, come over here.
Lan gel buraya.
I like it.
Abi sen ne diyorsun, kafana göre bir dur la. Benim burada işim gücüm var. Geç taraftan gideceğiz. Ha şu kapıyı kal. Yalnız burada iki yol var abi. Neyse gel şuraya gidelim. Burası nereye gidiyor bilmiyorum. Şimdi biz bu aşağı yoldan bence geldik. Gitmeyek. Gel gel. Boş ver, düz gidelim abi. Gel çocuğum. Böyle.
Hey, watch your hinds in there.
Hey, arkada.
That place can bust you up real good.
Ya bir git ya. Çocuğum kapıyı açsana. Buradan çıkarken kapıyı nasıl açıyor? Neyse hadi gidelim bakalım. Ya burada bir şey var.
You left me to fight alone.
O dövüşte beni yalnız bıraktın.
I did.
Evet.
People are one thing.
İnsanlara ayrı konu.
Everything else you fight. Until I say stop or we are dead. Understand? Pull your weight or we go home.
Ah canım gitti.
I understand.
Good then.
I think we can go through here.
Of bak gördün mü baltamı? Bak hop. Oğlum baltayla kapı açıyor mu? Bu ne?
Hello. It's coming back down again!
Peki yani o zaman abi öyle mi yapacağız? Gel bakayım.
Wait there.
Bekle orada. Hoş geldin. Valla baltayı geri çekmeyeceğim. Çekersem düşer. Ha. Ha ha. Gençler bak. Bak la gel oraya, gel gel gel. Gel. Aa. Al bakayım aşağı. Oğlum, ateş geliyor. Hücum vur oradan. Hop. Ne oldu lan? Ha sizi küçük Junior'a tek buldunuz burada. Gel. Gel.
Aa. Kafana, kafana. Hop. Aha. Ölsene lan, geber manyak, gebermiyor.
To me.
Hayır yanıma gel.
Okay, I'm coming.
Koş lan. Gel buraya. Gel buraya. Bak. Gel buraya, gel gel gel. Gelsene çocuğum. Geleceksin mi? Polis mi çağırayım? Gel la.
Sticking back down.
Now, boy.
Coming.
La gelsene çocuğum. Orada ölüp gebereceksin. Gelmiyor. Aa, para buldum.
Hey, that could be valuable.
Belki bir şey olabilir. Sonra bakarız. Bunun üstüne falan sandık saklamış mısın? Yok. O kadar değil. Hadi gidelim gel. Ah, çık üstümden. Yavaş koş. Düşeceksin aşağı. Yavaş. Acelene ne oldu?
Wow.
Sana da wow.
Never been this close to the mountain before. Looks so big.
Bu arada hala videomuza like bırakırsan bir like'ını alırım senden.
Wish Mom was here to see it.
Annem burada olsaydı da görseydi. Vallahi gitti o, rahmetli oldu artık. Yapacak bir şey yok. Ya sen de elini kaldırıp gene indirirsen Kratos var ya, artık değil şuna ya. 2 oldu bu, 2. Bak gözünü döndürdü, bize bakıyor.
Come, boy.
Gel evlat. Ya ben gelmeyeceğim. Bölümlük bu kadar. Neyse görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.